Telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Koca adam, hadi telefonu açsana be. Karşınızda Dialyn, yeni fiziksel stun karakterimiz. Şimdi en başta hayal etmeni istiyorum. Çağrı merkezinde çalışan birisi gün boyunca kaç tane kaba müşteriyle uğraşıyordur sence? Hayal ettin mi? Güzel. Şimdi bir çağrı merkezi çalışanı düşün ki ne zaman birisi ona bağırsa gidip bir şınav çekiyor. İşte bu yüzden Dialyn oyunun en meta, en güçlü karakteri. Tartışma bitmiştir. Dialyn tier liste en yükseğe koyuyoruz ve diğer herkesi de bir basamak indiriyoruz. Bu kadar. Bitti. Tabi abartıyorum ama cidden karaktere ha tamam tatlıymış neyse deyip geçmeyin. Çok fazla daze vurmasıyla beraber aynı anda oyunun en absürt bufflarına sahip. Ve şimdi ben bu videoda size karakterin nasıl işlediğini, nasıl oynandığını ve nasıl buildleneceğini, takımlarını ve kendi yorumuyla beraber bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Şimdi Dialyn aslında oldukça basit bir karakter. Yani direkt barlarını gösterip pasifleriyle başlayabiliriz. Canın altında böyle bir barımız var. Dialyn normal enerjinin dışında bir de iki tane ekstra kaynak ile çalışıyor. Positive Review ile Customer Complaint. İsminden korkmayın, Customer Complaint kötü bir şey değil. O da işimize yarayan bir özellik aslında. Hemen ne olduğunu anlatıp ortadan çıkaralım. Customer Complaint puanı şurada gördüğünüz yuvarlak. Tek seferde elimizde bir tane bulundurabiliyoruz ve bu puanı kazanmanın iki tane yolu var. 1. Customer Review 90'a ulaştığı zaman otomatik olarak bize bir Customer Complaint puanı veriyor. 2. Ultimate kullandığımızda da bize bir Customer Complaint puanı veriyor. Peki bu Customer Complaint ne işe yarıyor? Basic Attack tuşuna basılı tuttuğunuzda özel bir saldırı yapmamızı sağlıyor. Güzel hasar ile daze vuruyor ama bu saldırıyı genel olarak sadece düşmanı stunlamak için kullanmak istiyoruz. İleride göreceğiz, şimdilik sen bunu aklında tut. İleride bu saldırıya direkt Customer Complaint harcayan saldırı olarak değineceğim. Devam edelim, Positive Review. Bu gördüğünüz bar işte. 120'ye kadar tutabiliyoruz. Savaşa 60 Positive Review ile başlıyoruz ve bu barı iki tane doldurma yolumuz var. 1. Kendi kendine savaş boyunca yavaşça doluyor. 2 saniyede bir puan hızında. 2. X-Special kullanmak ise 7.5 Positive Review veriyor. X-Special'lara daha çok değineceğiz ama hani X-Special'ları 3 kere üst üste kullanacağız. Yani direkt bir 22.5 puan diyebiliriz. Peki bu Positive Review puanları ne işe yarıyor ya? Bir kere 90 Positive Review ile ulaşana kadar bu barı harcayamıyoruz. Stun'dan önce mutlaka en azından 90 Positive Review'e ulaşmak istiyoruz yani.
En başta 90 pozitif review ile ulaşıp ulaşmaz barın rengi değişiyor. Ve bir tane Customer Complaint puanı kazanıyoruz. Daha önce dediğim gibi. Şimdi önemli olan 90 pozitif review'e ulaştığımızda bunu nasıl harcadığımız. Dikkatini ver, burası önemli. Elimizde en az 90 pozitif review varken Dialyn stun yemiş ve barı gökkuşağı şeklinde yanıp sönen bir düşmana şu saldırılar ile vurursa, kendi chain atağı, quick assist ve işte o customer complaint'i harcayan saldırı. Chain atağını seçtiğin sonraki karakter chain atak yerine hiçbir desibel harcamadan ultimate kullanacak. Beleş ultimate. Bu kadar. Dialyn de bunu yaparken 60 pozitif review harcayacak. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar için hızlıca bir açıklama yapmak istiyorum. Bu düşmanların can barının altındaki Daze barı. Vurdukça sarı sarı doluyor. Stun karakterlerinin olayı genelde bu barı doldurmak. Bir düşmanın Daze barı tamamen dolduğunda stun yemiş oluyor, hareket edemiyor ve normalde yediğinden neredeyse iki kat daha fazla hasar yiyor. Şimdi bu stun barı ilk başladığında düşmanın barı gökkuşağı gibi yanıyor. Bu chain atak kullanılabilir demek, chain atakları da direkt küçük ultiler gibi düşünebilirsiniz. Küçük düşmanlar 1, ortancalar 2 ve boss düşmanlar ise bize 3 üst üste chain atak atma hakkı veriyor. Dialyn'in bu yaptığı o küçük ultimate chain atağı alıp onun yerine sana tam büyük bir ultimate vermek. Çok daha fazla hasar demek oluyor işte bu. Dialyn'in olayı bu kadar. Şimdi pozitif review harcamanın başka bir yolu daha var aslında. Eğer düşman stun yememişse biz o customer complaint harcayan saldırıyı kullanırsak 90 pozitif review harcıyor ve direkt kendi kendine chain promptunu verip stun dışında da bize beleş ultimizi veriyor. Ama biz bunu kullanmak istemiyoruz. Hem 60 yerine 90 pozitif review harcıyor hem de stun dışında ulti kullanmak sonuçta daha az bir hasar. Bu olayı sadece iki durumda kullanacağız yani. 1. Düşmanın çok az canı kaldı. O beleş ultiyi attığımızda kesinlikle ölecek. Sonraki stun'a gerek yok yani. 2. Deadly Assault'tasın ve süre çok az kaldı. Sonraki stun'ı alman imkansız. Oradaki beleş ultiyi al ve kurtul. Bu kadar. Ama yani karakterin yaptıklarının sadece bu olduğunu düşünmedin, değil mi? Daha en baştayız. Dialyn pasifi sayesinde aynı zamanda çok fazla daze vuran bir karakter. %50'den sonra her crit rate Dialyn'e beleş impact veriyor. Bu buff %100 crit rate ile 100 beleş impact ile maxlanıyor. Merak etme, bu güzel bir bonus ama maxlanması zorunlu bir şey değil. Karakteri buildlerken %100 crit rate'e olabildiğince yaklaşmak istiyoruz, evet. Ama eksik kalırsa dünyanın sonu değil yani.
Artık bir de genel olarak en çok kullanacağımız şeye gelebiliriz. EX Special'ları. Enerji barı sana yalan söylüyor. 25 enerji varken EX Special kullanma. Dialyn'in EX Special'ları 3 tane büyük saldırı. Taş, makas, kağıt sıralaması neden böyle bilmiyorum. Her biri 25 enerji harcıyor ve 7.5 pozitif review veriyor. Yani toplam 75 enerji harcayıp 22.5 pozitif review kazanıyoruz. Bu EX Special'ların vurduğu hasar ile Daze gayet güzel ama sadece bu kadar olsaydı videonun başında karakteri bu kadar övmezdim, değil mi? Bu kombonun son vuruşu kağıt düşmana vurduğunda ona şöyle güzel debufflar veriyor. 1. Stun süresi 2 saniye artıyor. Önemli detay, bu süre artışı herhangi başka bir yerden gelecek süre artışı ile toplanmıyor. Hangisinden gelen daha fazlaysa o kadar artacak sadece. 2. Stun içi hasar çarpanı da %30 artıyor. Bu stun içinde vurduğumuz hasarı baya baya arttırıyor. Çok önemli bir stat. Daha detaylara girelim. Çoğu durumda bu 3 EX Special'ı birbirinin ardına hızlıca kullanacağız. Tak tak tak. Ama elimizde başka bir seçenek de var. Ve bu sefer kullanılması için bolca sebep de olabilir. Başka karakterlerin aksine. <clears throat> Lucia. Sonuncu hariç her bir EX Special'ın arkasında iki tane güçlendirilmiş basic atak kullanabiliyoruz. Şöyle taş, basic, basic, makas, basic, basic ve kağıt. Peki bunları neden kullanalım ki? Ne durumda dümdüz 3 EX Special basmak yerine bunları kullanmak yararlı olur? Mesela enerji az kalmış olabilir. Belki yanlış bir hesaplama yaptın ve üçüncü için yeterli enerji yok. Dialyn için enerji çok önemli bir şey. Ve elinizde en iyi W-Engine seçenekleri yoksa enerji konusunda sıkıntı yaşamak gayet doğal bu karakterde. Genel olarak Burst DPS ile oynuyorsanız da EX Special'ları bu şekilde kullanmak gayet mantıklı. Hugo, Jing Yuan, Harumasa, hani bu karakterler kesinlikle Dialyn'in birazcık daha zaman alıp daha fazla daze vurmasından mutlu olacaktır. Veya belki de stun'a gelmene ramak kaldı. Stun ile aranda duran tek şey belki de o ekstra güçlendirilmiş basic ataklar. Sonuç olarak elimizde bir seçim var. Ve iki seçenek de gayet iyi aslında. Hangisinin daha kullanışlı olduğu durumdan duruma değişiyor. Bu arada baştan sona anlattığım her şey core pasifin içindeydi şu ana kadar. Yeni bitirdik. Şimdi Additional Ability'ye bakabiliriz. Dialyn'in Additional Ability'si takımda bir tane ya atak ya da Rupture karakteri olmasını istiyor. En başta Dialyn EX Special'ları için 50 beleş crit damage kazanıyor. Hasarının çoğu zaten bunlar ile vuruyor, o yüzden gayet güzel bir buff. Ama bitmedi. Dialyn bir EX Special veya Ultimate kullandığı zaman tüm takıma 15 saniyeliğine %40 hasar bonusu veriyor. 15 saniye az ama merak etme. Her vurulan EX Special ile Ultimate bu buff'a ekstra bir 10 saniye kazandırıyor.
Yani bu hasar bonusunu neredeyse savaş boyunca tutmak gayet mümkün. Bu arada eklemem lazım, Customer Complaint harcayarak kullanılan saldırı da bir X-Special sayılıyor. Yani tüm bu bufflardan faydalanıyor. Bitmedi. Bunun üzerine eğer takım sıralamasında Dialyn'in solunda bulunan karakter Atak veya Rupture'sa o karakterin statlarına göre kendisinin taş, makas, kağıt saldırılarının hasarı artıyor. Yani karakteri koyduğunuz yere ekstra dikkat edin. Ve bu kadar. Saldırılarının geri kalanını konuşmaya değer bir şey yok. Normal basic atakları pek iyi değil. Bir burst DPS ile oynamadığınız sürece pek kullanmaya değmez. Genel olarak oynanışı karaktere geç, taş makas kağıt üçlü X special'ları kullan ve çık olacak. Gerektiği zamanlarda da istediğiniz gibi defansif asist, ultimate falan kullanabilirsiniz işte. Dikkat etmemiz gereken şeyler: her stun'dan önce mutlaka düşmana üçlü X special kombosu ile vurmak, 90 pozitif revive'e ulaşmak ve stun esnasında 60 pozitif revive harcayıp bir beleş ultimate kazanmak. Basit, güzel ve güçlü. Oynanış kısmını bitirmeden önce en azından bir tane optimal combo göstermek istiyorum. Şimdiye kadar hep Dialyn hakkında genel konuşuyordum ve bir stun karakteri olarak her DPS'in yanında oynanışı az bir farklılık gösterebileceği için bir tane en azından spesifik örnek vermek bence iyi bir fikir. Şu anda oyunun en popüler DPS'i Yixuan'ı ele alalım. Eğer hesabınızda Yixuan yoksa veya Dialyn ile nasıl oynandığı umrunuzda değilse sonraki kısma atlayabilirsiniz, kırılmam cidden. Örnek takımımız Yixuan, Dialyn ve Lucia. Varsayalım ki her şey hazır, Lucia'nın tüm buff'ları aktif, Dialyn ile 3 X Special atmayı bitirdik, 90 pozitif revive'ımız var, hazır ve Yixuan'ın adrenalin barı full, 2 ultisi de hazır. Düşmanın daze barı %99 işte dolu. En başta Yixuan basic basılı tutmasıyla başlıyoruz. Biraz vurduktan sonra basic tuşunu bıraktığımız gibi ilk ultimate'i kullanıyoruz. Biz ultimate tuşuna bastıktan sonra o saldırı patladığı için chain prompt'u açılıyor. Yani biz böylece Yixuan kendi ultimate animasyonunu yaparken zaman kaybetmeden Dialyn'in chain atağını da aynı anda kullanmış oluyoruz. King of the Summit buff'ı da cepte olmuş oldu. Yixuan'ın ultisi hasar kaybetmemek için chain promptlarını son saniyeye kadar bekletiyoruz bu arada. İşte Dialyn chain atağından sonra Yixuan'ı seçiyoruz. Ve Yixuan chain atak kullanmak yerine tekrar ultimate kullanıyor. Dialyn böylece 60 pozitif revive'ı harcamış oldu. Yixuan ultisi bittikten sonra da chain kullanmayacağız. İlk ultiden gelen puanı harcamak için dodge tuşuna basılı tutuyoruz. Yere sembolü bıraktıktan sonra desibelleri kullanarak yine ultimate vuruyoruz. Üçüncü ultimate'imiz oldu. Ve stun süresinin geri kalanı boyunca da basic atağa basılı tutma saldırısını kullanacağız. İdeal olarak iki kere. Bu kadar. Bitti.
Karakterin işleyişini ve nasıl oynandığını öğrendiğimize göre nasıl buildleyeceğimize artık bakabiliriz. Alo, çekim sonrası Sühan burada. Şöyle bir sıkıntı var. Karakteri çektiğimden sonra rehberde daha önce bahsetmediğim ve birkaç tane önemli şey olduğunu fark ettim. O yüzden hemen nasıl buildleyeceğimize geçmiyoruz. Şunları en başta göstermek istiyorum. Mesela evet, 3 kere X-Special'ı üst üste atmak gerek dedim, değil mi? Ama şöyle bir olay da var. Şuradaki makası işini görüyor musun? 8 saniyemiz var. İstediğini yapabilirsin. Hop. Bak, makas oldu şimdi. Ve 8 saniye boyunca bekleyebilirim. Hani bak, şimdi kağıda attım. Bir 8 saniyen var, bekleyebilirsin. Tabi dümdüz bekleme de işte o süre boyunca başka karakterlerine saldırırsın. Başka anlatmak istediğim şey ise şu. Karakterde o kadar zaman geçirmeye gerek yok. Eğer Hyper Optimize oynamak istiyorsan mesela direkt hop çıktım. Hop çıktım. Hop çıktım. Anlatabiliyorum bence. Onun dışında başka göstermek istediğim şey ise mesela biraz önce Yixuan'ın optimal rotasyonunu gösterirken bu Customer Complaint'i harcayarak kullandığımız saldırıyı kullanmadığımızı gösterdim, değil mi? Ama o zaman güçlü bir saldırıyı hiç kullanmamış oluyoruz ve o da bir israf. O yüzden şöyle görebilirsiniz. Mesela şu anda 90'dan fazla 120 pozitif review'ım var ve Customer Complaint'in puanım da açık. Şu anda normal şekilde eğer bu saldırıyı kullanırsam Ultimate'i kullanacak ama bunu kullanmamanın bir yolu var. Bir durur musun? Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Direkt bunu kullanıp karakter değiştirirseniz gördüğün gibi saldırıyı kullandı ama ulti açmadı. Bir isterseniz düz durduğu yerde tekrar göstereyim. Saldırıyı çünkü düşmanın vurması vurmaması fark etmiyor. Eğer o saldırıyı kullanıp karakter değiştirirseniz ultiyi kullanmayacak. Yani böylece pozitif review'ları harcamadan da Customer Complaint puanınızı harcayabileceksiniz. Customer Complaint puanımız var. Hemen bak, harcadık ve bize ulti vermedi. Ve pozitif review'larımız duruyor. Bu kadar. Önemli olan her şey bu. Skill öncelikleriyle başlayalım. Core pasifini maxlamak istiyoruz. Zorunlu. Onunla beraber X Special'ları da fulllemenizi kesinlikle öneririm. Dialyn'in hasarı ve vurduğu Daze'in büyük bir kısmı X Special'larından geliyor. Gayet değerliler. Ultimate ile asistleri de bolca level'lamak lazım. Vurdukları Daze önemli ve sonrasında da basic'ler takımdan takıma değişiyor değeri ve en son dodge saldırıları.
Sonraki başlığımız W Engine'ler. Sürpriz sürpriz, kendi signature W Engine'i Yesterday Calls, Dialyn'in en iyi seçeneği. İsteyebileceği her şeyi veriyor. Crit rate, enerji, daze, tüm takıma ekstra 30 crit damage. Evet, biraz fazla güçlü. Ama üzülmeyin, seçeneklerimiz var yine. Benim şahsi önerim standart S-Rank Engine Hellfire Gears ama eğer yoksa A-Rank seçenek R5 Precious Fossilized Core. Tabi diğer S-Rank stun karakterlerin Signature W Engine'leri de kullanılabilir, iş görür ve hiçbiri yoksa craftlanabilir W Engine R5 Steam Oven öneririm. Sadece Dialyn üzerinden bakarsak diğer seçenekleriyle kendi signature arasında average %25 bir performans farkı var. Ama tüm takım olarak düşündüğümüzde bu nasıl bir fark yaratır, genel olarak matematiğini yapmak neredeyse imkansız. Evet, Dialyn'in bir stun karakteri olarak hasarı güzel ama yine de takımdaki DPS ile kıyasla o kadar fazla olmayacak. Ekstra Daze veya Impact'in verdiği değer tamamen duruma bağlı. Ekstra bir stun almanı sağlıyorsa gayet çok değerli, sağlamıyorsa değeri tamamen sıfır. Her karakter için %30 crit damage farklı oranda bir hasar artışı. Benim tavsiyem oyuna para bayılmayın. Evet, güzel bir engine ama zorunlu değil. Direkt ihtiyacım var diye W Engine'e çekmeyin bence. İlk bir elinizdeki seçeneklerle oynamayı istediğiniz takımdan deneyin derim. Performansı seni tatmin ediyor mu? Enerji sıkıntısı çekiyor musun? Sayıların daha yüksek olmasını istiyor musun yoksa senin için yeterince iyi mi? Dialyn'i koyabileceğiniz her takımıyla her oyuncu için bu soruların cevabı farklı olacak. Drive disklere geçiyoruz o zaman ve 4 piece seti olarak en iyi seçenek kesinlikle King of the Summit. Hangi karakterle oynuyorsan oyna, stun dışında bazen ve stun esnasında mutlaka o 30 crit damage buff'ını alacaksın. Karakterde zaten %100 crit rate hedefliyoruz. O yüzden en az %50 olsun kısıtlaması hiç önemli değil bizim için. En iyi 2 piece seti ise Woodpecker Electro. 8 crit rate veriyor. Eğer bu olmadan bir şekilde %100 crit rate ulaşabiliyorsan Woodpecker Electro yerine daha fazla enerji için Moonlight Lullaby veya Swing Jazz'de kullanabilirsin. Main statlara gelelim o zaman. 1-2-3 sabit HP atak def biliyoruz artık. 4. disk kesinlikle crit rate, kaçarı yok. 5. disk atak yüzdesi, pen ratio, physical damage bonus. Hepsi güzel. Aralarındaki fark minimal ve takımdan takıma değişiyor. En iyi substatları olanı seçin bence. 6. disk ise sizi şaşırtabilir ama enerji regen. Evet, impact değil, enerji regen. Her durumda daha iyi bir sonuç veriyor. Karakter enerjiye aç derken abartmıyordum daha önce. Substatlar ise tahmin edebileceğiniz gibi crit rate her şeyden daha önemli. Ondan sonra crit damage, sonra atak yüzdesi ve düz atak ile pen söylemeye bile değmez, minimal hasar artışı. Sona yaklaşırken Mindscape'lere de bir değinelim.
M1 Positive Review doldurma hızını baya baya arttırıyor. Bu mesela bazı durumlarda stun'dan önce 120 Positive Review'e ulaşıp stun esnasında 2 tane beleş ultimate almayı bile sağlayabilir. Bir de %40 hasar bonusu veren buff vardı ya. Ona bir de düşmanların resistance'ının %15'ini görmezden gelme veriyor. Bu resistance defans değil, farklı şeyler, yani Rupture'ların da işine yarıyor. Evet, gayet güçlü bir Mindscape ama yine de Signature W Engine'inden daha değerli değil. M2 stun içi hasar çarpanını ekstra bir %20 daha arttırıyor. Ve tüm takıma ekstra bir %15 hasar bonusu daha veriyor. M3 tüm skill'lere 2 level işte. M4 Dialyn savaşı ekstra 20 enerjiyle giriyor ve o %40 hasar bonusu veren buff vardı ya, onun esnasında kendine ekstra bir 500 atak veriyor. M5 yine tüm skill'lere 2 level işte. M6 birisi Dialyn sayesinde beleş ultimate kullandıktan sonra her saldırısı Dialyn'in atağına göre ekstra bir hasar vuracak bir süre boyunca. İlginç, genelde support M6'ları karakteri DPS olarak oynayabilmeni sağlar. Ama bu sefer öyle bir durum yok. Her zaman gibi bunlardan hiçbirine asla ihtiyacın yok. Oyun yeterince kolay, daha az oyunu oynamak için para bayılmaya hiç gerek yok. Sonunda takım seçeneklerine geldik ve cevap herkes? Yani her atak ile Rupture karakteri. Miyabi, üzgünüm, bu support senin için değil. Şaka şaka, Dialyn o kadar iyi ki Additional Ability'si kapalıyken bile iş görüyor. Diğer karakterleriyle beraber olduğu kadar iyi olur mu? Hayır. Tamamen kullanılamaz. Kötü bir seçenek mi? Kesinlikle hayır. Miyabi'yi bırakalım, şu anda tüm atak ve Rupture karakterleri için ya en iyi seçenek ya da ikinci en iyi seçenek. Ama ikinci en iyi seçenek olduğu zamanlarda bile aradaki fark olması gerektiğinden daha az bence. Mesela örnek takım MB, Trigger, Orphie. Mükemmel sinerjili bir takım değil mi? Her karakter, her buff birbiriyle mükemmel bir sinerjide çalışıyor. En azından burada mesela Dialyn Trigger'ın yerine geçmiyor. Ama olması gerektiğinden fazla yakın ya. Herkese bu kadar iyi giden bir karakter Aftershock spesyalistine bu kadar yakın olmamalı. Evelynn için bile Lighter ile Dialyn'in değeri neredeyse aynı. Rupture karakterleri Yixuan, Manato ve Yidhari için mesela çoğu durumda Jufu'dan daha iyi direkt. Neredeyse her zaman en iyi seçenekleri olacak. Hugo, Harumasa, Juyuan gibi stun dışında genel olarak fazla hasar vurmayan karakterler için de direkt tartışmasız en iyi seçenek.
Onların dışında da Ellen, Soldier Eleven veya tüm A rank atak karakterleri kim varsa hepsinin en iyi seçeneği. Büyük ihtimalle bu kısma dümdüz Obol Squad karakterleriyle Evelyn dışında tüm atak ve Rupture karakterlerinin en iyi seçeneği diye girsem çok daha rahat olurdu. Çünkü öyle. Dialyn'i genel olarak yeni bir Astra yağı olarak düşünebilirsiniz yani. Pull değeri olarak Astra ile ya aynı, hatta belki daha fazla bile diyebilirim. Ekstra vermek istediğim bir detay var. Dialyn mesela Hugo ve Evelyn gibi kendine tam uyan bir seti olmayan karakterlerin Puffer Electro kullanabilmesini sağlıyor. Yeni bir set kasmak ne kadar can sıkıcı olsa da bu yine altı çizilmesi gereken çok değerli bir şey. Genshin oyuncuları bilir, Furina yanında oynanan her DPS'e Marechaussee seti vermek gibi. Çoğu karakter için bu gayet büyük bir fark yaratıyor. Son olarak benim profesyonel gacha amelesi görüşüme geldik. Karakter güçlü ya. Belki de hala odakları Miyabi'yi olabildiğince geriye itmek yani, bilmiyorum. Yuzuha mesela Miyabi için büyük bir buff olarak geldi. Sonra üst üste aşırı güçlü ve Miyabi'nin kullanamayacağı supportlar çıkarıyorlar şimdi. Almaya değer mi? Karakteri seviyorsan veya ilgini çekiyorsa kesinlikle. Ama karakteri sevmiyorsan eğer, bence sırf güçlü diye kendini almak zorunda hissetme. Sırf daha yüksek sayıları görmek için asla sevmediğin, zevk almadığın bir şey oynamak zorunda değilsin. Bu bir oyun. Önemli olan kendin zevk aldığın şekilde oynamak. Ne hale düştüm. Karakter hakkında söyleyebileceğim kötü bir şey olmadığı için anca millet şanssız denk gelip almayı başaramazsa veya almak istemiyorsa dünyanın sonu gelmeyeceğini söyleyebiliyorum sadece. Neyse, eğer özel olarak sadece anomali takımları oynuyorsanız en azından o zaman hiçbir işinize yaramayacak, ne güzel. Ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video yardımcı olduysa veya hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yardımı dokunabileceğini düşündüğünüz herhangi birisine paylaşabilirsiniz. Lütfen paylaşın, videolar izlenmiyor. Anlamadığınız bir şey veya herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Her yorumu okuyorum. Aynı zamanda Discord'umuza da katılabilirsiniz. Gayet aktifiz. Link açıklamada olacak. Hadi şimdi gidelim ve... Telefonum çalıyor. Hemen bakmam lazım. Pulllarınızda iyi şanslar. Bay bay, görüşürüz.